Selam dostlarım. Bugün sizlere Minecraft bir nokta on sekizde yapabileceğiniz yapılar hakkında bilgi vermek istiyorum. Mesela örnekteki yapıyla başlayalım. Küçük bir tepe ya da dağ tarzı bir şey buluyoruz. Aynı Hobbit tarzında küçük küçük oyuyoruz ve bu oyduğumuz odaları birbirine bağlıyoruz. Mantık çok basit. Ee, içini istediğiniz gibi kaplayabilirsiniz. Ben yerleri odundan kapladım. İşte böyle oyma falan bir şeyler yapmaya çalıştım. Ufak bir pencere falan yaptım falan. Hani bunlar çok güzel şeyler değil belki ama hani siz kendiniz geliştirebilirsiniz. Üst katta mesela büyü odası var. Ee, diğer tarafa yine A F K balık farmı yaptım. Hani lazım olabilecek şeyler yapmaya çalıştım. Mesela başka bir oda açıp depolama yapabilirsiniz. Sandık odası falan olur. O tarz. Ee, ve dağın diğer tarafına geçtim. Bir tünel yaptım. Hani bu tünelin amacı sadece hani manzarayı izlemek olacak. Hemen size manzarayı da göstereyim. Manzara bu. Bizim olduğumuz dağ. Ve hani diğer tarafta olduğu gibi küçük küçük böyle oyacağım bu dağı da. Diğer tarafına. Ve izleyeceğimiz manzara karşıdaki dağ olacak. Yani karlı tepeler falan olacak. Sağımızda doğal bir köprü var. İşte mağaralar falan. Yine hoş görünüyor. Aşağıdaki ağaçların çoğu kesilecek. Buraları çoğunu ben alacağım. Kırpacağım. Ee, bulunduğumuz dağ ile karşıdaki karlı tepelerin olduğu dağın arasına, yani şu gösterdiğim alana full nehir yapacağım. Ee, seviyesi de birazcık yüksek olacak. Hani olay ne burada? İki dağın arasından nehir akıyormuş gibi. Belki araya bir köprü olabilir. Ee, belki karşıya yine karlı tepelerin olduğu yere bir yapı daha yapabilirim. Şu an yaptığım gibi. Hoş durabilir, güzel durabilir. Minecraft bir nokta on sekizde zaten bu tür e, dağları çok e, görürsünüz. Yani çok fazla varlar.